Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün kendi imkanlarımızla kurduğumuz çiftliğimizi anlatacağız sizlere. Çiftliğimiz... Hayır! Aloş! Gel buraya! Gel buraya gel! Anadolu çoban köpeğimiz var. Aloş da tel örgüden atlıyor. Normalde ben bunları bağlıyorum. Çiftliğimiz bu şekilde. altı yüz metrekare arsa üzerine kurduk. Burada köpek üretimimizi yapacağız. Hem de tavuklarımız var. Tavuklarımızın üretimini de yapıyoruz. Hayır! Aloş! Aloş hayır! Şşt! Serdar kardeşimiz de gelecek biraz sonra. Biraz aksiyonlu geçiyor, kusura bakmayın arkadaşlar. O da geliyor. Akbaş dişisiyle. O da panter dişimiz. Daha önceki videolardan izlediğiniz gibi. İçeriden de çekeceğiz.
Aa, maşallah ala ne güzel olmuş ha ala.
Atlıyor, tel örgüden atlıyor. Şşt!
Şuna bak lan. Ya bu ala çok çılgın köpek lan. Bak bak.
<laughs> Bu dişimiz Eskişehir Akbaşı, değil mi Serdar?
Evet. Ama ala kancık çok güzel olmuş ha. Kara da maşallah. Bak alaya bak. Daha ala, ala.
Hangisi hırlıyor?
Daha bir buçuk yaşında ama ala var ya. Maşallah fiziği neyi çok güzel ha.
Ala atlıyor. Alaya dikkat et. Hayır. <laughs> Bu da bizim bekçimiz. Akbaş da şey ha Serdar.
Başta iyi.
Akbaş da iyi.
Ya bu bizim öbür dişi zannediyor herhalde ala. Öbür dişine alışkın ya.
Ha. <laughs>
Çok hoş.
Yalnız.
Karakancı pek ciddiye almadı. Bunlar genç diye Karakancı efsane kancık lan bu.
Aynen. Şöyle geçelim.
Gel şöyle içinde koklaştı da bir şey olmaz ya.
Evet, aladan korkuyorum ya. Ala.
Ya bir şey yapmaz ala da. Maşallah ama ala çok güzel olmuş ha.
Ala güzel. Alanın bakımı güzel ya orada.
Tüyün neyin tertemiz olmuş köpek. Ta şuradan atlayıp geliyorum ben.
He, biraz önce gördün mü? <laughs> Sana bir şey yapmaz değil mi Ala?
Hı, hala bir şey yapma ya.
Dur. Şunu şey yapalım, kurtaralım.
Dur valla çıkmasın ya valla.
Ala çıkma, sen içeri geç istersen. Hayır, geç. Bence bu seni özlemiş Serdar.
Ana. Beni özlemiş lan bu. <laughs> Ana. Lan şu köpeğe bak lan. Lan tanıdın mı lan? Dur dur dur.
Şşt.
Valla.
Alaya dikkat et. Ortalık karışacak. Şşt. Hayır.
Allah buradan mı olacak lan? Abi konuşmasın lan. Ana alakancık tanıdı lan beni.
<laughs> Tanımaz mı? Serdar ne yapıyor şu an? <laughs> Ala çok hareketli arkadaşlar. Bak dişi de tanıdı. Kangal dişi de tanıdı. <laughs> Serdar seni rahat bırakmayacak bunlar.
Ha, köpekleri bir buçuk aydır görmüyorum. Ama köpek kadar böyle iyi arkadaş, iyi dost olmaz yani, doğru diyorlar. Baksana köpekleri bir buçuk aydır görmüyor, hemen tanıyıp üstüme atlıyorlar.
Bu senin şey mi ya? Bak köpek şeylerin yanına gidiyor.
Gel gel bak.
Hey! Hayır!
Bak onun zinciri nereye gitti ya?
Ben ben bıraktım, şuraya bırak.
Ha. Gel.
Şşt.
Dur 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 dur.
Bu ne ya? Anadolu çoban köpeğimiz değil mi bu?
Ala Anadolu çoban köpeği bu.
Serdar.
Bu alanın soyu var ya, çok büyük, çok şey köpekler yani bu. Dur. Ala küçükken biraz hastalık geçirdi.
Şeyi alayım ben şuraya.
Biz şunu ba bağa geçirelim ya. Bağlayalım.
Bunu mu bağlayalım?
Ha bağlayalım. Gel gel.
Tamam.
La dur dur la dur la dur.
<laughs> Orada bak yerde.
Oğlum dur dur.
Panteri bağla panteri. Havada yağmur başladı arkadaşlar.
Bu alanın soyu Anadolu çoban köpeği.
Evet.
Bunun annesi babasının soyu çok sağlam köpekler yani. Bunu da ben küçükken bir arkadaşın dişisini çektik. Baba, babalık hakkı olarak bunu verdiler.
Hayır. <laughs>
Üç, üç yavru yaptıydı. İkisini kendine bıraktı. Bu dişiyi de bana vermişti. Dişinin yani küçükken aşısını her şeyini yapmıştık. Ama hastalık geçirdi.
Evet.
O yüzden kuyruğunu kestik küçükken. Biraz kan akıttık.
Bu da farklı bir yöntem arkadaşlar. Hastalık esnasında kanını akıtmak için kuyruğunu kesmiş.
Ondan köpek neredeyse yani ölecek gibi çok bayağı hastalandı yani aşısını yapsak bile. Biz de kuyruğunu biraz kestik. Az bir kan akınca köpek açıldı.
Böyle işte.
Normalde çok bunun kardeşleri yüksek arkadaşlar. Bu hastalık geçirdiği için ufak kalmış.
Hastalık geçirdiği için az bir ufak kaldı.
Yani aslında ufak da değil. Yine seksen santim civarı vardır yani. Şöyle aşağıdan çektiğim zaman yani şu erkek erkek boyu kadar var boyu neredeyse. Eskişehir Akbaş zaten. Hayır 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 hayır. Hayır hayır. Ortalık karıştı arkadaşlar. Hayır hayır. Aman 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 aman.
Tamam.
Aman. Şşş.
Erkek bir şey yapmaz.
Erkek bir şey yapmaz ona da.
Hadi şunu bağlayalım.
Alayım bağlayalım. Aman dikkat. Allah tehlikeli ya. Allah, aslında ala meydancı da işte.
Alanın soyu öyle ya. Ala bu anne babası da işte.
Ala ne yapıyorsun kızım? Ne yapıyorsun? Niye kavga çıkarıyorsun? Bak ne güzel. Sizi çekmeye çalışıyoruz burada. Ayıp ediyor daha.
İşte bu da ala dedikleri köpeğin en iyi örneği yani. Böyle kangal tipindeki çok fizikli. Biraz önce gördünüz ne biçim yani. Köpek daha bir buçuk yaşında ama çok cesaretli, çok çılgın bir köpek. Yerinde durmuyor. Bir buçuk ay önce davara gidiyordu bu. Bir buçuk aydır bu bahçede yani. İkisi de beraber gidiyor. Beraber alışkın köpek bunlar. O Akbaş da alışkın da Akbaş'ı bir buçuk aydır görmüyorlar. İşte biraz tanıyamadılar mı ne yaptılar? Buranı mı kıskandı bu? Buraya alıştığına ak, ak.
Neyse Allah'tan olay çıkmadan ayırdık.
Fazla bir şey olmadan ayırdık yani.
Ala zaten farklı bir yöntem bak. Bunu size arkadaşlar söyle.
Arkadaşlar biz bilerek köpeğimizi boğuşturmayız yani, gördünüz kendinizde.
Aynen.
Hemen müdahale ettik yani, biz hiç bo
Yok yok bizde bizde öyle şey olmaz. Biz üretim için besliyoruz bu köpeklerimizi.
boğuşturmaya karşıyız arkadaşlar. İşte yara açmasını, köpeklere zarar olmasını hiç istemeyiz yani.
Bu da panterimiz.
İşte bu da panter dişi yani.
Daha önceki videomuzda bunu anlatmıştık size arkadaşlar. Köpeğimiz.
Bu köpeğin
Bu sakin. Bunda öyle şey yok. Bu görev adamı ya bu.
bunun işte gerçek davarda çok davar iyi sahiplenir yani, meşelerde, ormanlarda davar güttüğümüz zaman iki kere kurdun ağzından tokluyu kurtarmış köpek yani. Biz kurt yaraladı da tokluları ama yaralasa bile bu köpeğin sayesinde o yaralı kurt kurttan yaralı tokluları bile aldık yani, bu köpeğin sayesinde aldık. Bu köpek yani kurda gidip kendi dalıp yani kurdu biraz kaçıran köpek. İşte kurdu tek başına yatırıp öyle boğup öldüremez de öyle bir şey tek başına zor yani.
Tabii canım yani hiçbir köpek zaten.
Ama gidip daldı yani, davarı kurtardı yani, bize o yeter.
Tabii canım. Görev, görev, görev köpeğe başka oluyor.
Öyle kurtlara da kurtların da öyle tutup öldürülsün, kurtlar atılsın, vurulsun, ona da karşıyız yani. Kurtlar da işte doğanın hayvanı.
Tabii canım o da bir besin zinciri sonuçta.
Ha, yeter, yeter ki davarımızı korusun yeter. Kurtlara da zarar gelmesin yani. Kurtlar da hayvan işte sonuçta.
Aynen öyle. Allah sen bağlanmayı hak ettin.
Ha, köpek hiç yerinde durmuyor. Acayip bir enerji bir şey var la alanın.
<laughs> Allah farklı. Bu erkeğimiz de arkadaşlar, bunu normalde damızlık tutmuyoruz. Burayı ilk kurduğumuzda almıştık bunu. Tam bu da görev köpeği. Bunu da zaten davarın içinden alıp getirdik. Ama biz bunu damızlık olarak tutmuyoruz bunu. Normal burayı korusun diye. Bu zaten kırık cins bir köpeğimiz. Ama görevini yerinde yapıyor yani.
Şu akbaşı bağlayayım ya.
Akbaşı bağla. Şşt. Gel bakalım gel. Gel. Köpeğimizin sürmeleri, yüzü maşallah.
Tavuklan da var ya.
Tabii bizim burada tavuklarımız da var. Küçük başta yetiştiriyoruz biz. <laughs> Şöyle tavuklarımızı da gösterelim. Bizim normalde kuluçka makinamız var arkadaşlar. Kuluçka makinasından civciv üretimi yapıyoruz. Tavuklarımızın hepsi kendi üretimimiz. Yani bir beş tane falan bırakmamız var. Onun yumurtalarından kendimiz üretip satıyoruz. Hem de yani evimizin yumurta ihtiyacını karşılayacak kadar yumurtamızı alıyoruz. Köpek üretimine de devam edeceğiz inşallah.
O siyah Hint horoz mu tavuk mu?
Hangisi?
Siyah Hint var ya. Şu.
Ha şu o Hint.
Tavuk mu horoz mu?
Bu horoz.
Horoz değil mi?
Horoz.
Maşallah güzel.
Güzel güzel. Bak bu da şu da çapar.
Ha, o da Hint.
O da Hint çapar. Şöyle bırakma var. Şapkalı bırakmalarımız var. Bak şu mavici.
O da Türk ankel.
Aynen o da Tilken. Onun annesi onun annesi şu arada. Bak. Biz onun yumurtasından alıp da ürettik şu arada. Hint var.
Maşallah hepsi cins ha.
Aynen karışık. Karışıkları besliyoruz biz. Karışık köy tavuğu işte. Bir de şey dalmasın şimdi ya ona.
Yok yok. Karakancık karşı gelemez o. Karakancıktan biraz şey yapar o.
Çekilir mi?
Karakancıktan fazla ona karşılık vermez. Alavine aynı yaşlılar ya, o yüzden Alavine biraz şey yaptılar. İkisi de bir buçuk yaşlarında.
Ala şey ama değil mi? Şey kancık. Kara kancık şey. Eke köpek.
Karakancık eke köpek yani öyle. Karakancık akıllıdır o, gider yani böyle zararsız şey olduğunu bildim, hiçbir boğuşma şey öyle şey olmaz yani.
Yok ya bunun, bunun zaten öyle şeyle işi yok da.
Karakancık akıllı köpek ya.
Ama ala çok sıkıntı ala ya.
Bu bir başka köpek. Ağanın adamcılığı da felaket la. Bu sinirlendiği zaman tel örgüden biraz önce baksana tel örgüden atladı ha.
Ha, tel örgüden atlayacak. <laughs>
Bak tel örgü nereden baksan kaç la, bir buçuk metrenin üstünde.
Geçsene tel örgünün yanına.
Tel örgü bir altmış falan var mı? Var ya bir altmış.
Vardır vardır.
Atladı ya.
Serdar bu akbaş kızana gelecek.
Bu kızana yakın zamanda yakında bir kızan olur.
Daha gelmediyse. Aman dikkat et buna.
Bunu büyük erkek akbaşımız var. Öbür videolarımızda ona çekeceğiz işte.
Aynen.
Nasip olursa.
Zaten yeni bir on güne falan o büyük erkek akbaşımızın başka dişiden yavruları doğacak. Bu da kızana geldiği zaman buna da çekeceğiz inşallah. Yalnız dikkat et, bizim erkek <laughs> işini görmesin. Hayır. Gel oğlum. Gel. Karabaş. Karabaş da aslında kalın köpek de bu kırık ya.
Ya kırık olsa da yani köpek var ya, iyi köpek. Kapıya bu köpekler yokken bu köpek bu köpek korudu yani buranı.
Aynen. Görevini yapan köpek. Aynen öyle.
Ben geçiyordum bazen saldırıyordu yani arabaya falan her şeye.
Yok yok, bu da adamcı zaten. Ben adamcı olduğu için bunu aldım buraya getirdim ama bizim damızlığımız değil.
Adamcı. Dur dur.
Hayır.
O köpeğin kızanı yakın ondan kan, kanlama falan var.
Kan kanlama oldu mu?
Kanlama biraz önce bir şey gördüm yani kanlama yeni başlamış.
Yalnız Akbaş sanki bunu biraz yaralamış gibi.
İşte kanlamadan bir hafta on gün sonra tam köpekle çiftleşmeye başlıyor dişiler yani. Şimdi kanlama zamanı atlatmaz, çiftleşmez.
Karabaş, Karabaş git buradan. Git. Git buradan. Git oğlum hadi. Hadi git. Hadi git. Normalde beni normalde beni dinler gider de.
Elleme ya, bir şey yapmaz o. İyi iyi köpek iyi.
Şimdi tabii erkeklik peşine düştü. <laughs>
Ya şu alaya bak la, benim üstüme atlamaya duruyor. Bıraksan hemen atlayacağım.
Alayı bıraksan mı yine şey yapar mı? Çözsen mi alayı?
Yo yo benim üstüme atlaya mahvediyor ya. Bir de onunla gider dalar yani.
Dalmaz belki la.
Ya boğuşuyor. O köpeğin huyunu biliyorum.
Bıraksan mı?
Gidip dalıyor hemen.
Hmm.
O köpek öyle huyu var yani değişik. Adama bile baksana değneğe meyneğe bakmaya gidiyordu.
Ala çok fena ya. Hem hem davarda çok iyi, hem kapına bağlamaya adamcılığa çok iyi.
Ya bu köpek hastalık geçirmeyeydi. Bu köpek rahat seksen beş yani öyle bir şey olurdu yani. Annesi gibi, annesi çünkü.
Tabi tabi ya, hastalık geçirmesine rağmen erkek köpek gibi baksana. Şu kangalın diş yapısını geçenki videoda gösteremediydik.
Kangalın diş yapısı işte.
Tamam.
Yürü oğlum.
Geçintili girintili dişler.
Dişler çok sağlam.
Ön dişler. Diş yapısı çok düzgün.
Dişleri çok güzel dişleri maşallah. Köpek de pek rahatsız etmeyelim.
Aynen. Neyse tamam ya.
Köpek.
Çektiğimiz kadar. Çiftliğimiz bu şekilde. Biz bu köpekleri üreteceğiz inşallah. Bu panteri de çok iyi bir projemiz var düşündüğümüz. Bunu inşallah bundan çok güzel yavrular alacağız. Babası da sürpriz. Yavrularımızın babası sürpriz olacak arkadaşlar. Ama
Türkiye'nin en iyi tanınmış köpeklerinden olacak babası yani.
aynen Türkiye'nin tanınmış köpeklerinden olacak babası. Onu da ilerleyen videolarımızda inşallah çekeriz. Yani bu, biz bunu kötü köpeğe çekmek istemiyoruz. Yani soylu bir köpeğe çekmek istiyoruz arkadaşlar.
O yüzden bunu değerlendireceğiz yavrularında. Burada güzel projeler düşünüyoruz inşallah. Burayı ağaçlandıracağız. Daha burayı yeni kurduğumuz için. Bir de mevsim denk gelmedi. Her tarafını şöyle ağaçlandıracağız. Buraya normal bir şu kısma bir prefabrik ev tarzı bir şey düşünüyoruz. Hem burada vakit geçirebileceğimiz hem de hayvanlarımızla ilgilenebileceğimiz.
Bayrak ne güzel dalgalanıyor.
Abi canım.
Yaklaştıralım.
<laughs> Onu da çekelim. Öyle. Konumumuz iyi. Sorun kıyısı. Her yere yakınız. Arkadaşlar abone olmayı, beğenmeyi, videoyu beğenmeyi unutmayalım. Videolarımıza da yorumlarınızı bekliyoruz. Önemli değil. Biz her türlü yorumu açığız. Her türlü yorum yapabilirsiniz. Beğendiğiniz için şimdiden teşekkür ederim. Bir sonraki videolarda görüşmek dileğiyle.